E, her birimiz bu dünyada iz bırakarak gitmek isteriz. Ben isterim ki Aytuğ Atıcı'nın bir izi olsun ve bu iz derin olsun, güzel bir iz olsun. Hitler de iz bırakmıştır ama iğrenç bir iz bırakmıştır. Hepimiz güzel izler bırakıp gitmek isteriz. Burada e, Bahçeli'ye sunulan teklif, sunulduğundan emin değilim. Sadece siyasi okuma yapıyorum. P K K'yı sen bitir teklifi olduysa bu teklif asla geri çevrilemez bir tekliftir. Öcalan gelsin, P K K'yı feshetsin. A B D ile Kandil konuşsun, sahada da kendilerini feshetsinler. P K K bitsin kardeşim. Bunun da sevabı, bunun da e, onuru, şerefi, haysiyeti Bahçeli'nin olsun. Böyle bir şey kimse kolay kolay hayır diyemez. Ama arkadaki planları gördükten sonra buna hayır denmesi lazımdı. Bu Bahçeli'nin buradan elde edeceği kişisel kazançtı. İki, Tayyip Erdoğan ne kazanacaktı buradan? Tayyip Erdoğan da bunun karşılığında e, D E M ve M H P'nin birlikteliğiyle bir anayasa değişikliğini referanduma gitmeye gerek kalmadan değiştirip bir daha aday olmasının önünü açacaktı. Bu da onun kazancı olacaktı. Böylece Tayyip Erdoğan kendisi yapmak istediği bir şeyi tepsi içerisinde Bahçeli'ye sundu. Bahçeli bunu kabul etti. Benim siyasi okumam, yani dediğim gibi bir <laughs> kanıtım olmaz ama sonuçta hepimiz bir siyasi okuma yapıyoruz. Tayyip Erdoğan da tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olma e, umudunu yeşertti. H D P, H D P'nin şeyine, e, kazancı ne buradan? H D P dedi ki bak uğraştık, didindik, efendim Önder Apo'yu çıkardık diyecekti. Öcalan'ı çıkardık diyecekti. Başardık diyecekti. Peki buradan esas A B D'nin ve Kandil'in ne kazancı var ona bakmak lazım. Şimdi bunlar kazan kazan H D P, M H P, AK Parti kendi aralarında bir kazanç elde ettiler. Bir mahsuru var mı?
Hayır.
Yok.
Hocam, hocam bir virgül koymak istiyorum. Ben şu tezi hep ortaya attım. Yaklaşık bir otuz yıldır P K K'yı e, dünya gözünde, dünya ülkeleri arasında bir terör örgütü gösterebilmek için bir lobi oluşturdu ülke. Maddi manevi çok büyük şeyler harcadı. Sonunda da başarılmıştı. Ancak şimdi P Y D ve Y P G var. Abdullah Öcalan'ın hayır demesiyle buraya ne olacak? Burada yüz binin üzerinde e, insan var orada ve Amerika Birleşik Devletleri hem eğitimini sağlıyor hem maddi olarak destek sağlıyor. Yakında helikopterleri bile olacağı söyleniyor yani bu insanların. Oraya nasıl söz geçecek oraya?
Tam onu anlatıyordum. Tam onu anlatıyordum. Ee, burada P K K ve A B D nasıl evet dedi bu işe? Yani P K K'nın fiilen bitirilmesi Nasıl olacak? Nasıl, ne kazanç elde edecek buradan P K K? P K K şu kazancı elde edecek. Diyecek ki kardeşim beni terör örgütü listesine koydunuz. Aha da kendimi feshediyorum ama yüz kırk bin civarında silahlı bir Y P G örgütüm de devam edecek.
Evet.
Çünkü Y P G hiçbir örgüt, hiçbir ülke tarafından terör listesine alınmış değil. Böylece onların faaliyetleri terör faaliyeti olarak değerlendirilmemiş olacak Serkan Bey.
Aynen.
Böylece biz terör örgütü P K K'ya Birleşmiş Milletler'den doğan haklarımızı kullanarak e, sınır ötesi harekat yapabiliyor iken Y P G'ye sınır ötesi harekat yapamaz duruma gelecek.
Yapamayacağız.
P K K'nın buradan kazancı bu.
Aynen öyle.
A B D'nin kazancı ne? A B D'nin kazancı ise dokunulmaz olan bir halk hareketi gibi adlandırılan tırnak içinde Y P G'ye devletler kurdurmak. Bak bir devlet de değil. Zaten Kuzey Irak'ta bir Kürdistan